Anne baba hadi size iyi dersler.
Kızım biz çocuk mu getirdin bizi böyle okula?
Kızım ne beslenme çantası da verseydin onunla geleydik.
Şaban var beslenme çantamız tabii ki.
Ya
Al aşkım şunu sırtına tak tabii.
şaka gibisiniz, rezil olacağız şimdi
Hadi görüşürüz, iyi dersler.
Ya ne rezil olacağız aşkım yani.
aleme ya.
Gelmişiz okulumuza, okuyoruz. Gel aşkım. Aşkım, aşkım, aşkım. Sağ ayak, aşkım sağ. Bismillahirrahmanirrahim aşkım. Ay ne güzel bir sınıf. Aşkım nereye oturuyor? Şuraya vur, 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 şuraya. Vur şuraya. Vur, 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 vur. Anam, ay aşkım.
Allah yorulmuşum vallahi.
Benim belim ağrımış. Aşkım defter kitap getirdin.
Aşkım hazırlanalım. Öğretmenimiz gelecek.
Ben gelmezsin. Aşkım.
Aşkım bir dur açık aşkım.
Aşkım şuradan açacaksın. Orada sofra bezi mi? Hmm, pembeyi bana ver.
Aşkım pembe benim.
Aşkım en sevdiğim renk.
Burası benim kırmızı çizgi pembe.
Kalem.
Hadi bakalım. Kalem, kalem cebimdeymiş.
Kalem. Aşkım. Aşkım kalem de bir tane mi getireyim? Aşkım ya. Kız bana, bana kim kız? Ana.
Ay.
Teyze.
Teyze cami yan tarafta teyze burada.
Kız teyzeye oturtturak. Gel teyze gel. Gel. Bırak kendine. Sal. Bırak.
Avanoğulları böyle yardımsever bir ailedir işte.
Hoppala. Hoppala teyze. Teyze sen hangi köydensin?
He?
Hangi köydensin?
He, Mecidiye.
Hmm, tamam teyze tamam. Kız Şaban, Mecidiyeköy nerede aşkım?
Şimdi aşkım. Sana çizerek göstereyim. Burası. Aşkım bir saniye.
Aşkım birlikte çizelim.
Sabote etme lütfen. Burası bizim koy aşkım. Burası Macidiye. Aha burada Avrupa.
E burada biz yurt dışına mı çıktık? Aşkım çok kilo aldın sen ha.
Burası. Aşkım ya. Ay aşkım. O benim çok şişti bu arada.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Ben kimya öğretmeniniz. Nasılsınız? Ya da umurumda değil, derse başlıyorum.
Ağzımızı açardık be hoca.
Konumuz karışımlar.
Neyse ağzımı açamıyorum.
Karışımlar, elementler veya bileşiklerin aralarında kimyasal bağ oluşturmadan bir araya gelerek oluşturdukları maddedir. Buna biz karışım diyoruz.
Bu kız yanlış sınıfa mı geldik acaba?
Sessizlik! Karışımlar ikiye ayrılır.
Karışım nedir ya kadın?
Homojen ve heterojen diye.
Aşkım biz yanlış sınıfa geldik bu arada.
Homojen karışımlar tek bir özellik gösteren bir fazdır.
Avanoğulları asla hata yapmaz Nezahat.
Aşkım gece senin kardeşin tuttu süte sütlaç yapacağına tuz koymadım şeker yerine sütlaca.
Heterojenler ise birden fazla karışımın sütlaç, sütlaç. Çok iyi bir heterojen karışım. Pirinç, şeker, süt ve nişasta.
Ay geç kaldım, çok özür dilerim.
Leyla hocam, ne arıyorsunuz burada?
Kuzey Hoca.
Benim dersim.
Ne demek ne? Hayır benim dersim.
Dersimi bölüyorsunuz, çıkar mısınız?
Nasıl dersinizi bölüyorum? Hayır benim dersim. Siz benim dersimi bölüyorsunuz asıl.
Bakacağım.
Bakın rica ediyorum. Aa.
Özür dilerim, sizin dersinizmiş.
Yani. Bir de inanmıyorsunuz.
Bakmayın.
Kusura bakmayın lütfen, geç kaldım. Böyle de bir yanlış anlaşılma.
Öğretmenim koş koş.
Ne kusuru öğretmenim. Öğretmenim kurtardınız hocam bizi.
Ah, ah, hayır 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 beyefendi, ne yapıyorsunuz?
Hocam burada kadınların eli öpülür.
<laughs> Saçmalamayın lütfen, olur mu öyle? O zaman tanışalım. Ben Leyla, sizin matematik öğretmeninizim. Birlikte çok güzel matematik dersleri yapacağız. Sizleri de tanımak isterim. Buyurun sizden başlayalım.
Arkadaşlar bir saniye kendimi, kendimi tanıtım arkadaşlar. Şimdi öğretmenim yarışmaya Adana'dan katılıyorum. Şaban Avaloğlu. Karım Nezahat Avaloğlu ile geldik. Birlikte çok hazır geldik biz. Ee, çok heyecanlıyım bugün.
İlahi Şaban Bey, bu yarışma mı Allah aşkına? Öğretim şeyi bu.
Otur şuraya Şaban, rezil ettin bizi yine ya, yeter ya.
Yok yok, olur mu öyle şey?
Sen burası ne yapmış?
Siz Nezahat Hanım, o zaman sizi de tanıyalım. Teyzeciğim isminiz nedir?
Teyze.
He.
İsminiz? Ha? İsim?
İsim isim.
Hayriye.
Hayriye. Hayriye. Çok memnun oldum teyzeciğim. Tamam. O zaman hepinizi tanıdığıma göre bir an önce dersimize başlayalım. Hı. Evet. İlk konumuz etkisiz eleman. Etkisiz eleman deyince ne geliyor aklınıza?
Hocam, hocam, ben, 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 hocam, hocam, ben, ben, ben.
Bak bak bak. Tamam, buyurun Nezahat Hanım söylesin.
Ya aşkım dur ya, bir şey diyorum. Evet öğretmen, etkisiz eleman demek benim çok sevgili hayat arkadaşım kocam beydir. Neden? Çünkü bizim aile kavgalarımızın hepsi abun yüzünden çıkıyor. Bir etkisiz eleman kalıyor, ab böyle.
Kuru iftira öğretmenim.
Ya tamam
Kuru şuraya ne iftirası?
Kuru iftira öğretmenim.
sakinleşelim. Yok yok, tabii ki tabii ki öyle bir şey değil. Etkisiz eleman aşk olsun. Etkisiz eleman dediğimiz şey sıfırdır. Neden? Çünkü sıfırı neyle çarparsanız çarpın sonuç yine sıfır çıkar. Sıfırla yüzü de çarpsam sonuç sıfır olur. Sıfırla iki bini de çarpsam sonuç sıfır olur. Sıfırla yediyi çarpınca da sıfır olur. Yani her sıfırla yediyi çarparsam sıfır eder. Sıfırla
Nezahat. Nezahat herkes nerede? Ben öldüm mü? Ben öldüysem teyze de buradadır. Nerede herkes? Nezahat!
Şaban! Söyle! Sıfır çarpı yedi kaç eder?
Yatmış mı?
Hayır.
Nezahat.
Dur.
Nezahat.
Ben Nezahat değilim. Sıfırım ben.
E sen sıfırsan?
Seninle benim savaşı ilanımdır Şaban Avanoğlu.
Madem öyle ben Şaban Avanoğlu'yum.
Ben de destek istiyorum. Destek istiyorum. Masaj istiyorum.
Yapacaksın.
Yenmek istiyorum.
Yeneceksin.
Ben sıfırım. Yenmek istiyorum. Yenmek.
Şaban Avanoğlu! Şaban Avanoğlu! Şaban Avanoğlu! Hadi! Hadi! Gel! Gel bakayım gel! Şaban! Şaban Avanoğlu pes etmez. Gel! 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 Sıfır, sıfır kazandı Nezahat. Nezahat sıfır kazandı.
Öğretmenim bu ne zili?
E, teneffüs zili istediğiniz gibi yemek yiyebilirsiniz. Ben yarım saate geleceğim.
Aşkım gel bari yemeğimizi yiyelim.
Ne yapalım aşkım, yiyelim.
Aşkım çıkar sofra bezini, önce onu ser. Ser aşkım.
Aşkım.
Kocam. Aşkım hadi. Ne kadar mıymışsın?
Aşkım.
Aç artık.
Ben ama hep böyle tek başıma yapıyorum böyle ya.
Ya çayımız soğudu ha.
Takım işi böyle şeyler ne daha.
Aşkım. Aşkım bardağımızı da çıkar. Bardak bardak aşkım bardak.
Bir dursana.
Ne
Ha?
Aşkım çayımız geliyor.
Baba.
Duman üstünde.
Dayılar.
Oh.
Aşkım şeker getirdin mi?
Hocam. Aşkım ne getirdim ya?
Aşkım ben, ben şekerli içiyorum bilmiyor musun?
Ya aşkım şekersiz içiver bugün de.
Tamam ben bu şekersiz. Ne yapayım artık?
Al şu soğanı kır.
Abi aşkım.
Aşkım.
Şunu.
Haydi.
Aaaa, aşkım benim kararım.
Bir şey olsun ya. Gelmişsin bana bir de er olacaksın. Bunu böyle alacaksın.
Etme Nezahat'im.
Getir ekmeği.
Et.
Ekmeği getir. Al aşkım cücüğünü sen ye.
Et Nezahat.
Al oğlum sana verene. Al aşkım al. Ekmek getir aşkım ekmek.
Aşkım ah.
Ekmek.
Ah.
Öğretmen de ılık ılık daha demezsiniz. Şimdi Hayriye teyzeye verek aşkım. Şu küçüğün ona verek.
Ömer. İşte Avanoğulları.
Teyze!
Kadar yardım severiz be.
Teyze al. Yemek. Yemek.
Teşekkürler.
Yemek. Tamam. Hadi aşkım biz kendimize bir şeyler hazırlayalım.
Ben Nezahat'im.
Al aşkım ye.
Ne yapıyorsunuz?
E, hocam yemek arası demiştiniz. Biz de yemek arası verdik.
İyi ama sınıfta böyle olur mu Allah aşkına yani soğan falan. <coughs> Ne kadar ayıp yani, rica ediyorum yapmayın.
Hocam ya hocaya da verelim aşkım.
Hayır.
Hocam canınız bir şey kokmuşsun.
Nezahat Hanım hayır hayır hayır, sınıfın ortasında bak böyle şeyleri ben kabul etmem.
Al al lütfen. Lütfen.
Olmaz. Çok ayıp bak gerçekten rica ediyorum böyle şeyleri yapmayın. Hemen toplayın, derse geçeceğim. Hemen toplayın.
Nezahat dedim ben sana soğan kokar. Dedim kelle paça getir.
Aşkım ya. Bir karnımızı doyuracak. Al şunu çantamıza koy.
Tamam. Hı.
Ben aç aç nasıl ders?
Evet. Şimdi eşyaları topladıysanız teşekkür ederim. Devam edeceğim derse. Şimdi ben düşündüm ki teneffüste madem sayılarla olmadı, o zaman eğlenceli bir yöntemle devam ederiz diye düşündüm. O yüzden sizi tahtaya alayım.
Aşkım bizi tahtaya çağırıyor öğretmenimiz.
Nezahat gitmeyelim.
Hadi hadi gelin.
Aşkım ki kalk ya.
Nezahat gitmeyelim.
Hadi aşkım
Gelin
Nezahat.
kalk gel ya.
gelin. Hadi çok eğleneceğiz.
Öğretmenimiz.
Ya yine olmaz Nezahat.
Ay.
Hadi bakalım gelin Şaban Bey, siz de şöyle geçin. Hı. Evet şimdi madem Nezahat Hanım Şaban Bey'i etkisiz eleman olarak görüyordu.
Aşkım.
Etkisiz eleman neydi?
Oy sıfır sıfır.
Evet evet tamam evet. Şaban Bey siz sıfırsınız. Siz de yüz olun Nezahat Hanım. Şimdi, şimdi, şimdi çarpışın bakalım kim kazanıyor.
Devran döndü Nezahat.
Ay, ay, ay Nezahat Hanım ne yapıyorsunuz? Şiddetle değil tabii ki.
Nasıl yapacağız acaba şiddet olmazsa?
Ee, yani nasıl olacak hani mesela hani işte ah, gibi hani küçük temaslar.
Tamam hocam anladım. Parmak teması.
Bak Nezahat sen bunu iyi yayamıyorsun. Buna çalışman lazım Nezahat.
Aşkım bırak. Çalışıyorum aslanım, ne anladıysa.
Ya Nezahat bir daha olmaz. Ben bir daha izin vermem. Orada burada daha gör. Ben izin vermiyorum buna.
Ya ne orada burada da rezil ediyorsun bizi zaten ya.
Vermiyorum ben.
Yeter ya. Boşanacağım lan senden. Vallahi yeter ya.
Bıktım ben ya.
Yeter ya, boşanacağım vallahi bu adamdan. Rezil ediyorsun beni her yerde.
Şey
Ya hocam bu ne ya? Nedir matematikten çektiğimiz nedir böyle?
Ş- Şaban Bey niye öyle diyorsunuz?
Ya benim karımla aram bozuldu matematik. Orada dayak yiyorum, burada dayak yiyorum.
Hayır ya, matematikle ne alakası var? Hem siz gerçekten çok yanlış anlıyorsunuz matematiği. Biz matematik olmazsa ne yapabiliriz ki? Ya mesela sizin böyle bir sürü sebzeleriniz yok mu? Nerede yetişiyor onlar? Tarlada. Siz bu tarla için almak için paralarınızı saymıyor musunuz? Bunun için toplama çıkartma gerekmiyor mu? Bu tarlanın alanını hesaplamak için çarpma gerekmiyor mu? Bölme gerekmiyor mu? Çok önyargılı yaklaşıyorsunuz ama ben çok üzülüyorum gerçekten.
Bunlar ne yapıyor ya?
Tamam tamam ağlamayın.
Hocam, hocam, ben bundan sonra yemin ediyorum, yemin billah sizi dersiz dinleyeceğim.
Tamam Nezahat abone ol, alamaz.
Ya evet, anlamanıza çok sevindim. Çünkü gerçekten matematik olmasa yapacağımız hiçbir şey yok. Yani o kadar güzel bir şey ki anlatamam.
Ay.
Ay aşkım burayı hatırlıyor musun ilk geldiğimiz günü?
Ay Nezahat'ım dün gibi hatırlıyorum ya.
Vallahi aşkım ben de hatırlıyorum.
Vallahi duygulandım.
Ben de biraz duygulandım.
Allah bu.
Ay.
Leyla hocam! Leyla hocam!
Öğrencilerim. Ay.
Leyla hocam.
Biraz daha ya, biraz daha ya, biraz daha.
Elim biraz, biraz daha sarılı hepten sarıldım. Leyla hocam.
Şaban Bey. Ay nasılsınız?
Hocam, hocam elini öpülür.
Ay Allah'ım ya
Hocam kalmam gerek.
Hocam.
Rabbim ya. Elinde sonunda öptüm.
Patatesi getirsene, patatesi getir, patatesi. Hocam size patates getirdik.
Ay ne patatesi? Ya ne gerek vardı?
Aşkım ağırdır, yavaş çek.
Ay ne zahmet etmişsiniz ya. Ay Şaban Bey.
Aşkım. Ay, şu bu sizin patatesiniz.
Ay.
Ben koydum hocam.
Bunu taşıyamadım ama.
Ee, size şey, soğanı getirmedik. Soğanla biraz kötü anılarınız var diye hatırlıyorum.
Yani okul sınırları içerisinde pek hoş olmamıştı ama çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Evet hocam vallahi. Burası dün gibi gözümün önünde vallahi.
Evet ya neler neler yaptık.
Siz mi gel? Siz mi geldiniz? Mezun olduğunuzu da gördüm. Tabii benim sayemde.
Benim sayemde derken?
Kimya dersi anlattım. Senin beceriksizliğin.
Aa.
Benim dersimin on dakikasını çalarak anlattığın şeyi mi söylüyorsun?
Kendini beğenmiş ne olacak?
Bak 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 bak.
Ay sesimi boşa harcayamam, ben gidiyorum.
Aa. Hocam tamam sakın olun.
Bana.
Hocam.
Leyla hocam sakin olun.
Leyla hocam tamam.
Bana ne dedi?
Hocam sakin olun.
Hocam bir müzik açalım mı biz?
Hocam.
Bir müzik açalım. Sizin keyfiniz yerine gelsin.
Evet müzik relax relax.
Aşkım bir müzik açın da.
Tamam tamam.
Hocam siz de gelin.
Ay yok bana.
Hocam.
Ay, hayır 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 hayır.
Hocam hocam olmaz. Olmaz hocam. Ya yok yok.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ya kızım aç hele müziği ya.
Ya devam devam devam. Bozma bozma.
Size çok güzel bir haberim var ve siz oyun mu oynayacaksınız?
Kızım ay bir dakika yağım düşmüş.
Ay kızınız değil mi?
Kızımız evet öğretmenim.
Size çok güzel bir haberim var.
Ne dinleyeyim?
Hani?
Ben doktor oldum.
Ne? Gerçekten mi?
Evet.
Sayısalın en güzel mesleği.
Doktor.
Matematik.
Ay inanamıyorum.
Doktor. Matematik.
Ay matematik.
Matematik.
Ay inanamıyorum.